Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Arduino toprak nem sensörü videosu çekeceğim. Önceki videomda mesafe sensörü, hareket sensörü yapmıştım. Bu videoda da toprak nem sensörü videosu çekeceğim. İlk olarak Arduino'muzu alalım. Bu Arduino'muzu alalım. Küçülteyim biraz. Düzelteceğim. Böyle. Ondan sonra buraya bir tane nem sensörü alalım. Böyle. Hemen bir tane de bundan alalım. Bu arada alt görümü yerleştireceğim. Ya da gerek yok. Alalım. Sonra yerleştirelim. LED iki tane. Birinin rengi yeşil. İki tane direnç. Ve bu kadar. Yerleştirmeye başlayalım. İlk olarak ne alalım? Buraya takalım. Kablomuzu alalım. Buradan 4'e gidiyor bu. 4 yapalım. Böyle getirelim. 4'e takalım buradan. Şöyle. Hemen buradan diğer eksi kablosunu da alalım. Eksiye takalım buradan. Bunun rengini değiştirelim. Burayı yapalım. Buradan ilk olarak bir ledlerimizi takalım. Şöyle ledimizi alalım. Buradan şöyle 8 9 10'a takalım. Şöyle iyidir. Tamam. Diğer ledimizi de takalım. 28 29'a olmuyor, bir dakika. 18 19'a sabitleyelim. Bir dakika daha. Böyle. Dirençlerimizi getirelim. Direncimi alayım. Şöyle buraya getireyim.
Hemen böyle. Bir tane daha alalım. Bunu böyle getireyim. Dirençleri bu arada 330 yapmayı unutmayın. Yoksa patlar. Malzemeniz boşa gitmesin. Onu da normal K10'u da normal 10 yapın. Hemen bu direnci de uygulayalım. 330. Buraya da normal 10 yapalım. Böyle getirelim bunu. Hemen bunları da halledelim. Şöyle buradan kablomuzu alalım. Şöyle getirelim. Kablo rengini de değiştirelim. Sarı yapalım. Buradan bunu da alalım. Şöyle buraya getirelim. Rengini de değiştirelim. Hemen nem sensörüne gelelim. VCC gücümüzü alalım. Artıya takalım. Artı kabloyu düzelteceğim. Şöyle bunu turuncu yapalım. Eksimizi alalım. Eksimiz böyle. Şöyle getirelim. Böyle. Böyle. Şu kablo olmadı. Heh. Şimdi oldu. Kablo rengini de değiştirelim. Siyah yapalım. Hemen bunu da alalım. Buradan getirelim böyle. Hemen buradan dolaştıralım. Buraya bunu takalım. Kablo rengini değiştirelim. Kırmızı yapalım. 5 voltumuzu alalım. Buradan böyle getirelim. 5 volt artıya takalım. Şöyle bunu düzeltelim bir. Tamam. Kablo rengini değiştirelim. Kahverengi yapalım. Buradan eksimizi alalım. Direkt bağlayalım böyle. Bunun rengini turkuaz yapalım. Ondan sonra takılacak başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Hemen kablolar doğru mu bakalım.
Ha, kodu yapıştırmadık. Ötmesi için o da lazım. Devam et diyelim. Bunu silelim. Sol tık yapalım. Yapıştır diyelim. Simülasyonu başlat diyelim. Evet, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, LED'lerde yanlışlık var. Ben LED'leri bağlamamışım. Bir saniye. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Buradan bunu alalım. Kaça gidiyor? 3'e gidiyor. Bunu buradan alalım. 2'ye götürelim. Hemen. Bunu böyle mor değil, pembe yapalım. Ve başlatalım. Bakın arkadaşlar, burada nemsizken hem düdük ötüyor hem de kırmızı led yanıyor. Ama nemliyken yeşil led yanıyor ve piyoz ötmüyor. Bakın 862'de ötmüyor. 360'ın altına indiğinde ötüyor. Gördüğünüz gibi 360'ın altına indiğinde ötüyor. Evet arkadaşlar, toprak nem sensör videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atıp abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açıp benim video attığımdan haberdar olabilirsiniz. Yorumlarda yorum yazmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı kalplemeye çalışacağım. Görüşürüz.